Merhaba değerli yatırımcılar, ben Osmanlı Yatırım'dan Mehmet Salih Küçük. Bugün sizlere yenilenen Osmanlı FX Web Trader uygulamamız üzerinden demo hesapta işlem yapmayı ve portföyümüzü görüntülemeyi gösteriyor olacağım. İlk olarak işlem yapmak için sol tarafta fiyat penceremiz üzerinde bir enstrümanın alış ya da satış butonlarına tıklayabiliriz. Mesela şurada Euro Türk Lirası'nda alış butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi bana yeni emir giriş ekranımı direkt karşıma çıkartıyor. Aynı şekilde satışa da tıkladığımda yeni emir giriş ekranı geliyor. Bir farklı yolu şöyle, enstrümanın üzerine gelip sağ tıkladığımda yeni emir girişi dediğimde yine aynı şekilde o enstrümanın emir giriş ekranını karşıma çıkartıyor. Ya da bizim grafiklerimiz TradingView üzerinden sağlanıyor. Buradaki grafikteki hemen üzerinde bulunan alsat butonlarına da tıklayarak yeni emir giriş ekranımıza ulaşabiliriz. Emir giriş ekranımızda da aslında filtreleme yapabiliriz. Yani burada pariteler, kıymetli madenler, endeksler, hisseler, emtialar, bu gruplandırılmış semboller arasından da hızlıca istediğimiz sembolü bulup işlem açabiliriz. Emir giriş ekranımızda sembolümüz, kaldıraç oranımız, miktarımız, emir tipimiz, piyasa, limit ve stop emiri olacak şekilde sapmaya izin vermek istemiyorsak sapmaya izin verme ya da belli bir pips aralığında sapmaya izin vermek istiyorsak da bu şekilde ayarlayabiliriz. Pozisyonumuzun yönü, yani alış mı satış mı, bunu da seçebiliyoruz emir ekranımızdan. Kar al ve zarar durdur miktarları da girmek istiyorsak buradaki butonlardan ekleyebiliyoruz. Şimdi ons altında ben bir adet işlem açayım. Şöyle piyasa fiyatlı açalım emrimizi ve ben buraya zarar durdur seviyesi eklemek istedim diyelim ki. Mesela şu anda ons altının fiyatı görüyorsunuz, alırsam 2022,8 dolardan pozisyonumu açacak. İşte ben burada tabii zarar durdur seviyemi fiyat olarak da girebilirim ama Osmanlı Yatırım'daki bu kolaylık aslında çok kullanışlı. Yani şöyle zarar durdur seviyemi tutar olarak da girebiliyorum. Yani bu pozisyon bana 10 dolar zarar yazarsa pozisyonumu kapatsın şeklinde. Gördüğünüz gibi zaten fiyatı otomatik olarak benim karşıma çıkartıyor. Ya da kar al butonuna tıkladığımda örnek veriyorum işte 20 dolar kâra ulaşınca pozisyonum kapansın şeklinde emrimizi piyasaya iletmeden ilk başta düzenleyerek iletebiliyoruz. Tabi bu kar al ve zarar durdur seviyelerini emrimizi ilettikten sonra da düzenleyebiliyoruz. Şimdi ben pozisyonu bu şekilde ileteyim.
Bana bir onay ekranı geliyor. Al dediğimde, butona tıkladığımda burada tekrardan işte işlem yapmak istediğim sembolü, işlem yönümü, alış mı, yani long mu, short mu, satış mı diye bunu gösteriyor. Emir tipimi, pozisyon büyüklüğümü yani miktarımı, kar al ve zarar durdur seviyelerimi ve geçerlilik süremi gösteriyor. Tamam dediğim takdirde gördüğünüz gibi emir talebim iletildi. Bir uyarı ekranı ve aynı şekilde sağ alt tarafta da pozisyonumun gerçekleştiğine dair bir bildirim beni karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi şu anda en son açtığım pozisyon en üste geldi. Ve zarar durdur ve kar al noktalarım burada açık pozisyonlar altındaki sayfamda görünüyor. Ben daha sonrasında mesela zarar durdur seviyemi silmek istedim. Buradan zarar durdur tutarının üstüne tıklıyorum. Sıfıra getiriyorum ve düzelt dediğimde tekrardan bir onay ekranı geliyor karşıma. Onayladığım takdirde zarar durdur seviyemi kaldırmış oluyorum. Aynı şekilde kar al seviyemi de güncellemek istersem buradan güncelleyebiliyorum. Portföyümüz kısmında sembolümüz, pozisyonumuzun yönü, net miktarımız, pozisyonumuzun açılış fiyatı ve şu andaki bu enstrümanın piyasa fiyatı, toplam karımız, zararımız, kar al ve zarar durdur seviyelerimiz, pips değişimimiz ve bu pozisyonu açabilmek için gerekli teminatımız görünüyor. Aynı şekilde bu sol tarafta bulunan ok butonuna tıkladığımızda pozisyonumuzun açılış tarihi, şu anda pozisyonu yeni açtığım için herhangi bir swap geliri ya da gideri olmamış. Bunları da görebiliyoruz. Ama mesela örnek veriyorum, önceki açtığım pozisyonlardan bir tane tıklayayım. Gördüğünüz gibi burada eksi 5.07 bir swap maliyetim oluşmuş. Alt taraftan yine eğer ki bekleyen emirlerimiz varsa bekleyen emirlerimizi, gerçekleşen emirlerimizi, gördüğünüz gibi burada biraz önce açtığım işlemler, iptal edilmiş emirlerimi sorgulayabiliyorum. Daha önceki tarih aralığında eğer ki bir tarih aralığım varsa o aralıktaki tarihleri seçip filtrelediğimde bana emirlerimi gösteriyor. Pozisyon özetim, yani benim aslında ons altından birden fazla pozisyonum var. Hani hem long yani hem alış hem satış yönlü pozisyonlarım var. Ama bana net miktarımı buradan pozisyon özetimden gösteriyor. Mesela örnek veriyorum. Toplamda ons altından 3 adet alış, 10 adet de satış pozisyonum varmış. Net miktarım gördüğünüz gibi eksi 7 ve nette de 320 dolar zarardayım. Bunu da gösteriyor. İşte burada swap maliyetimi de gösteriyor bana. Aynı şekilde diğer pozisyonlarda da hem net alış tutarımı hem satış tutarımı ve ikisinin mahsuplaştırılmış halini bana gösteriyor. Kapatılmış pozisyonlarımı görebiliyorum. Yine belli bir tarih aralığını filtreleyerek o tarih aralığındaki kapattığım pozisyonlarımı görebiliyorum.
Aynı şekilde bu tabi nakit akışı bölümü gerçek hesapta daha çok işimize yarıyor. Çünkü demo hesapta herhangi bir bakiye girip çıkmadığı için portföyümüze burada göremiyoruz ve aynı şekilde dediğim gibi nakit akışı bölümümüzde görebiliyoruz. Aslında burada şöyle bizim işlem yapmak için kullandığımız birden fazla ekranımız var. Yani kolayca aradığımız enstrümanı bularak o enstrümanda ya da o sembolde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Aynı şekilde açık pozisyonlar bölümünden enstrümanımızın yani pozisyonumuzun takibini sağlayabiliyoruz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar değerli yatırımcılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler dilerim.